Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, bugün sizlerle yine bir tarımsal üretim videosu ile birlikteyiz. Bildiğiniz gibi bitki artıklarıyla kompost yapıyoruz. Bahçemizden çıkan bitki artıklarını bahçenin böyle bir tarafına yığıyoruz. Daha sonraki yıllarda diğer birime, daha sonraki yılda bir sonraki birime aktarıyoruz. Şimdi şöyle bahsedeyim size detaylı bir şekilde. Kompost alanınız ne kadar e, geniş olacaksa, yani bahçeniz ne kadar büyükse o kadar geniş yapmanız lazım. E, ilk yıl çıkan veya ilk sezonda çıkan birimler diyelim ki üç birim. Bir sonraki yıla, sezona aktardığınız yer iki birim. Bir sonraki üçüncü yıl veya üçüncü e, attığınız yerde bir birim olacak şekilde. Yani burada kaba oluyor. Daha sonra diğer tarafa geldiğimizde biraz daha küçülüyor. Daha sonra biraz daha bu tarafa geldiğimizde daha da küçülüyor. Biz bahçemizde üretmiş olduğumuz bitkilere herhangi bir ilaç veya kimyasal gübre kullanmıyoruz. Dolayısıyla çok fazla canlı var. Bakın şöyle uzaktan göremiyoruz ama yaklaştığımızda sizler de görebilirsiniz. Kompost materyalinin olduğu bölgede ne kadar çok karınca ve böcek var. Şöyle bakın, küçük termitler, kırkayaklar, solucanlar. Şöyle şu tarafa doğru gidelim. Küçük küçük böcekler. Yavaş hareket ediyorum mümkün olduğu kadar ama herhalde görüyorsunuzdur. Evet, gördüğünüz gibi. Evet kıymetli izleyicilerim, şimdi bunu niçin yapıyoruz? Yıl üç yüz altmış beş gün, ee, izin günleri ve resmi tatiller hariç nasıl bir firmada, fabrikada çalışıyorsak, kendi arazimizde veya bahçede, tarımda çalışırsak bizler de para kazanabiliriz. Zaten çok yağışlı havalarda, e, arazinin buz ve çamur olduğu zamanlar giremiyoruz. Onun haricindeki diğer vakitlerde arazimize gidip çalışırsak tarımsal üretimde, bitkisel üretimde her zaman karlılık var. Aslında gelecek, e, yani insanların geleceği bitkisel üretimde. Yani hayvansal üretim de olabilir ama asıl bitki yetiştirmezsek hayvanları da nasıl besleyeceğiz? Onun için bitkisel üretim önemli. Her türlü bitkisel üretimin nasıl yapılacağını unutmamamız lazım. Çocuklarımıza, torunlarımıza öğretmemiz gerekiyor. Bu videoları da tarihe bir not düşmek için sizlerle paylaşıyorum. Ee, belki aylar, yıllar sonra izleyeceksiniz. Umarım faydalı olur. Dediğim gibi bahçemizden çıkan E, kış sezonunda ve ilkbahar sezonunda çıkan bitki artıkları burada. Onları şimdi yaz sezonunda bu sağ taraftaki birime aktaracağım. Burada üç birim halinde kaba vaziyette. Bunları iki birimlik alana aktaracağım. Burada biraz çöktüler. Burası çok yığın halindeydi. Şimdi bu sağ tarafa aktaracağım. Aktarmaya başlamıştım. Ama aklıma geldi bu videoyu sizlerle paylaşayım. Çoktan, yani uzun zamandır e, farklı videolar paylaşmıyorum. Yani bu işi hobi amaçlı yapıyorum. Yani sizlere faydalı olabilme adına. E, bu sağ tarafa da en son kullanım öncesi, yani kışa girerken bu sağ taraftaki kompostları artık e, araziye kullanabileceğiz. Bakın buraya neler atıyoruz? Küçük dal parçalarına atıyoruz. E, olgunlaşmamış meyveleri veya bozuk meyveleri atıyoruz. Bakın şu sol tarafta e, kışın filizlenmiş, araziye diktikten sonra kalan herhalde purşak olanları buraya atmışlar. E, bilemiyorum e, evden kim attı. Patatesler gelişmiş ama onları da yine bu tarafa doğru aktaracağım. Evet. Şimdi bu kompostun e, niçin yapılması gerektiğini sizlerle paylaşmamın nedeni e, çok farklı bilen bilmeyen insanlar değişik videolar paylaşıyorlar. Ben onlara sırf e, alternatif olsun diye farklı videolar sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Ya şeker gübresini e, şekere benzediği için çiftçiler şeker diyor, amonyum sülfat ve benzeri gübrelere e, bazen üreye de diyebiliyorlar. İnsanlar e, bilmeyenler kalkıp şekeri eritip çiçeklerin dibine koyuyor ve işte şöyle güzel çiçeklerim oldu, böyle güzel çiçeklerim oldu diye anlatıyor. Ve hatta diyor kahverengi şekerleri koyarsanız çok daha güzel gelişmeler oluyor diyor. Yani insanlar e, bilemiyorum yani nasıl ifade edeceğim şimdi. Farklı bir şeyler de söylemek istemiyorum. Kimse üzülsün, alınmasın. Üzülmesin, alınmasın diye. Diğer bir konuda e, bu maya şeyi var ya, maya mantarları var. E, şeylerde, marketlerde satılıyor. Mayalar, onları alıyorlar. Bitkisi, bitkilere yok şöyle iyi geliyormuş, böyle iyi geliyormuş. Tabii bunu kullanan, anlatan insanlar bunun içerisindeki şeyleri bilmiyorlar, içeriğini bilmiyorlar. Ondan dolayı yani e, çok basit aslında, birazcık eğitim olan bir yakınınıza da söyleyebilirsiniz. Kendiniz de internetten araştırabilirsiniz. Bunların içerikleri ne?
E, şekerle amonyum sülfatın içeriği ne, buradaki azot, fosfor, potasyum veya bitkinin faydalı olabilen neler var şekerin içerisinde, onları oradan görebilirsiniz. Diğer şekilde diğer e, maya mantarı ile ilgili, maya ile ilgili, mayayı işte şuna karşı kullanıyorum, buna karşı kullanıyorum diye değişik yorumlar var. Neyse, asıl konumuza gelelim. Kompostu işte bu şekilde yapıyoruz. Bitki artıklarımızı üç birimlik bir alana koyuyoruz ilk sezon, ikinci sezon iki birimlik alana, daha sonra da bir birimlik alana. Çünkü burada çok kaba oluyorlar ilk başta. Sonra e, yavaş yavaş çürümeye başlayınca küçülüyorlar. yüzde elli oranında veya üçte bir oranında küçülüyor. Daha sonra üçte bir, daha sonra üçte bir. E, ona göre oradan en sonunda da buradan alıp kullanıyoruz. Evet, her nerede hangi şartlarda yaşıyor veya yaşatılıyorsanız bir sonraki videoda görüşünceye kadar değil, her zaman sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.